Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber iki bin on yedi Hot Wheels Race Team serisine ait beş araçlıktan oluşan bin dokuz yüz doksan altı Nissan yüz seksen X T P X modelini açacağız. Açıkçası ben de çok severek aldığım bir model ve çok koleksiyonuma da çok severek ekleyeceğim modellerden birisi olacak. Evet, aracı hazırsak geçelim incelemeye. Aracımızda ön far detaylarımız yok. Ön farlarımız açılıp kapanabilme özelliğine sahip. L E D far sinyal detayı yapılmamış. Alt mazgal ızgaralarımız yapılmış. Kaputunda bir devasa Hot Wheels logosu, Racing imzası ve lacivert üzerinde uyumlu sarı, kırmızı ve beyaz şeritlerimiz çekilmekte. Silecek detaylarımız var. Sağdan direksiyonlu bir araba. Vites kolu stepnesiydi. Tüm detaylarıyla güzel yapılmış. Sağ tarafında bir Hot Wheels logosu, Racing imzası ve sarı, kırmızı, beyaz şeritlerimiz de yapılı. Jantlar beş kollu yıldız, yıldız jantı. Nardo Grey'li beş kollu jantlarımız. Gayet güzel uyumlu bir jant olmuş bu araca. Arkadan gelmiş olsak da arka far, led far sinyal detayları ve stop detayları yapılmamış. İki tane egzoz çıkışımız çekilmiş. Beyaz kaplamalı spoilerımız çekilmiş ve siyah çıtalarımız da yapılı şekilde duruyor. Duruyor bu şekilde. Hatta arkasından da bakacak olursak da Nissan, Nissan'ın lisansı var. iki yüz yirmi beş, yirmi beşinci araba. iki yüz altmış beş araçtan oluşan bir seriydi. Çok sevildi. Hala da sevilmeye başlıyor bile. Gayet güzel model. Evet, aracı açalım. Aracımızda ön far detaylarımız yok. Farlarımız açılıp kapanabilen özelliğe sahip. L E D far sinyal detayı yapılmamış. Izgaralarımız yapılmış. Kaputunda Hot Wheels logosu, Racing imzalı Hot Wheels logosu ve siyah değil de beyaz, sarı, kırmızı şeritlerimiz çekilmiş. Sağ tarafında bir Hot Wheels logosu, Racing amblemi imzası. Jantlar Nardo gri, beş kollu yıldız jantı, sarı, kırmızı, beyaz şeritlerimiz bulunmakta. Kenarlarında siyah kaplaması var. Sağdan direksiyonlu bir aracımız. Vites kolu, steplesi, her şeyle, tüm şasisiyle güzel yapılmış bir model. Sağ tarafında inceden bir body kitimiz yapılmış. Arka sileceklerimiz var. Sileceğimiz var. İki tane egzoz çıkışımız bulunmakta. Arka far detayları, led far detayı, sinyal detayları, stop detayları yapılmamış. Plakalık yok. İnce kibardan spoilerımız ve beyaz kaplamamız da yapılı.
Sağ tarafında yine bir kırmızı, beyaz, sarı şeritlerimiz ve Hot Wheels logosu, Racing imzası bulunuyor. Gayet güzel bir model. Koleksiyonu çok severek sergileyeceğim modellerden birisi olarak yerini alacak modellerden biri. Evet, modelimiz bu şekilde. Evet arkadaşlar, bir Hot Wheels kutu açılış videosunun sonuna daha geldik. Eğer bu tür gibi Hot Wheels gibi daha fazla içerik videosu istiyorsanız videolarımı like atmayı, kanala abone olmayı, kanala abone olduktan sonra zil bildirim butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki Hot Wheels gibi daha fazla içerik videosunda görüşmek üzere. İyi seyirler.